Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur ve umarım mükemmel bir gün geçirmeye devam edersiniz. Bugün sizlerle birlikte çok basit ve çok temel bir video çekeceğiz. Bu videomuz ne? Aim geliştirme videosu. Ben nasıl uçana, kaçana, zıplayana, işte jette Q atana, Raze'de saçıl atana artık kafadan böyle bir mermiyi nasıl tak diye vurabilirim? Benim aim'im çok zayıf. Aim'imi geliştirmek istiyorum. Yani aslında oyun bilgim de iyi seviyede. Fakat ya aim'imin zayıf olması beni gerçekten çok etkiliyor. Aim fight'ların çoğunu kaybediyorum diyorsanız çok doğru videodasınız. Öncelikle yapmamız gereken şey oyunu ilk açar açmaz poligona girmek olacak. Yani eğer uyandıysak, o uyku sürecinden sonra ilk defa Valorant'a giriyorsak bir poligona girmemiz kesinlikle gerekiyor. Burada zaman harcamamız gerekiyor. Çünkü o mouse'un hassasiyetini tekrar kavramamız gerekiyor. Çünkü biz uykudayken bunu unutuyoruz. Fakat bu çok kısa süreli olarak tekrar hafızalanabilecek bir şey, tekrar hatırlanabilecek bir şey. Bunun için bir iki dakika boyunca poligonda böyle uçuyorum, kaçıyorum ben genelde. Buralarda zıplıyorum, buralarda zıplamak iyi oluyor. Şurada parkur var biliyorsunuz. Bu parkuru yapmayı ben sevmiyorum. Çünkü hani çok milimetrik zıplamalar gerekiyor ilerledikçe. Hani ilk baş seviyesini yapabilirsiniz ama çok önermiyorum dediğim gibi. Gelin buralarda gezin, elinize bir vandal alın. İşte buradaki dronlara falan ateş edin. Yani aim'iniz bir hassasiyetine alışın mouse'un. Ondan sonra bir iki dakika geçtikten sonra buraya geleceksiniz. Buradan alıştırma kısmına basıp bütün botları karşımıza spamlayacağız. Videoyu balla bölüyorum. Bahsetmek istediğim bir konu var. Kanalımızda bu video özel bir çekilişimiz var. bin dört yüz V P çekilişi. Bunun için yapmanız gereken dört tane temel şey var. Birincisi kanala abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek, üçüncüsü yorum atmak. Yorum atmanız gerekiyor bu videoya çünkü bu videonun yorum atanlarından random bir şekilde çekeceğim. Son olarak da Discord kanalımıza gelmeniz gerekiyor çünkü çekilişin kazananı Discord üzerinden paylaşacağım. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Yapacağımız şey elimize Vandal alıp işte Phantom alıp Şerif alıp hiç fark etmez ne yapacağımız. Elimize herhangi bir silah alıp rakibimizi hareket ederken eğimini, eğimimizi kafasında tutmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi eğimim sürekli kafasında ve sağa sola ileri geri hareket ediyorum. Daha sonra başka bota geçiyorum. Bunu başka botta yapıyorum. Bu şekilde botları yavaş yavaş değiştire değiştire beş on saniye bir botta kala kala hareket ede ede amacımız eğimimizi rakip botun kafasında tutabilmek. İsterseniz bunu koşarken yapabilirsiniz. İlk başlarda oyuna ilk girdiğiniz için sizin için zor olacak. Eğiminiz şu çember içerisinde bile, yani uzak bir mesafe olacak şekilde bile hani şöyle kalabilirsiniz bile. Bunu dert etmeyin. Yavaş yavaş alışacaksınız. Bunu iki ile dört dakika arasında yapıyoruz. Daha sonra elimize silahımızı alıyoruz. Ne yapacağız? One tap atacağız. Geleceğiz buraya. Hızlı bir şekilde rakibimize one tap seri seri üç dört dakika bunu yapacağız. Ama bunu yaparken kazık böyle ayaklarımızdan böyle yere çivilenmiş gibi değil de hareket ederken yapacağız. Bunu sürekli bir hareket içinde olacağız. Hareket edeceğiz, duracağız, vuracağız, hareket edeceğiz, vuracağız, duracağız. Bu hareket edip vurma olayına da strafe deniyor bildiğim kadarıyla. Hani Bunu ne kadar çok yaparsanız oyun içinde de sizin için o kadar yardımcı olur. Çünkü oyun içinde durarak ateş etmek yaptığımız en büyük yanlışlardan biri. Hatta bunu genelde eğilerek yapıyoruz. Fakat biz eğildiğimiz zaman şu bottan hiçbir farkımız olmuyor. Rakip bize çok rahat bir tane E S'yi koyabiliyor. O yüzden biz sürekli hareket halinde olursak bu botun sürekli sağ sol hareket ettiğini düşünün. Bunu vurmak sizin için daha zor olacaktır. O yüzden biz sürekli strafe halinde botlara one tap atıyoruz ve buna alışmaya çalışıyoruz gitgide. Ondan sonra ayağımızı yere çiviliyoruz abi. Tak çiviledik ayağımızı yere. Flick atacağız. Flick atmak ne demek? Eğimimizi bir botun kafasında tutacağız. Bu botlardan herhangi birine eğimleyin. Ben bunu eğimledim mesela. Ama amacım bu botu vurmak değil. Eğimim bunun kafasında ama benim amacım bu botu vurmak. Yani flick atıp bu botu vurmaya çalışacağız ve bunu sürekli diğer botlara yapa yapa bu şekilde üç dört dakika geçireceğiz yine. Bunu niye yapıyoruz? Oyunda mesela biz geliyoruz bazen işte ne bileyim burayı pikliyoruz. Adamın buradan geleceğini tahmin ediyoruz ama adam buradan gelebilir. Adam buradan geldiği zaman bizim aim'imizi çevirip bir anda buna vurmamız gerekiyor. Bunun için de bizim flick yeteneğimizin gayet yeterli seviyede olması lazım. Bizim flick yeteneğimizin yani hani yeterli seviyede değil, flick'imizin iyi seviyede olması lazım ki biz buradan buraya döndüğümüzde sıktığımız ilk mermiler direkt hedefe ulaşsın. Buraya veya buraya sıkmayalım. Direkt adam buradaysa direkt buraya sıkalım istiyoruz. Bu flick'i de yaptıktan sonra daha sonra F üç tuşuna basıyoruz. Burada bizim bir atış poligonu yerimiz var. Buradan zoru seçeceğiz biz. Hazır diyeceğiz. Daha sonra başlatıp zor botları vurmaya başlayacağız. Ama eğer siz zor botlarda beşin altında kalıyorsanız, beşin onun üzerine çıkamıyorsanız asla, önce gelin orta botları vurun. Peki bunu nasıl yapacağız ve bunu gösterelim biraz. Orta botlarda mesela bot geliyor bu şekilde. Botu vuruyoruz, karşımıza çıkan botu ve bu çok uzun sürmüyor. Hani bu zaten çok kısa süren bir eylem. Orta botlarda bile yaklaşık bir dakika kadar sürüyor ki en zor botlara aldığınız zaman, vurmaya çalıştığınız zaman bu süre toplamda hani kırk kırk beş saniye gibi oluyor. Bizim bu bot vurmadaki amacımız on beş kere, yani toplamda biz başlattığımız zaman toplam karşımıza otuz tane bot çıkaracak. Artık biz kaçını vuracağız, kaçını vuramayacağız orası size kalmış bir şey. Ama bu işlemi, yani otuz tane bot vurma işlemini on beş kere yapmamız gerekiyor. Hedefimiz bu ama siz ben sıkılırım, işte çok sıkıcı bir işlem falan derseniz bunu ona on ikiye kadar düşürebilirsiniz ama daha altına düşmeyin çünkü yaptığımız en önemli antrenmanlardan bir tanesi buradaki zor botları vurma. Yani arasında yaptıklarımızdan en önemlisi diyebilirim. Ondan sonra bot vurduktan sonra on iki tane on beş tane artık zaten elimiz biraz yanmış olacak. Bir otuz saniye bir dakika kadar mola vereceğiz. Daha sonra sıkıntıdan patlayana kadar artık böyle ben D M atmak istemiyorum, canım D M atmak istemiyor diyene kadar açacağız. Biz D M'mizi atacağız. Yani ne kadar D M atmak mantıklı derseniz ben bu antrenmanı toplamda bir buçuk iki saate dayamayı mantıklı buluyorum. Yani bu antrenman bizim için toplamda bir buçuk iki saat sürsün. Artık buna kaç D M denk geliyorsa, ama dersiniz ki ben dört tane D M attım, kendimi çok hazır hissediyorum artık ve Yoruldum, sıkıldım da yani. Gerçekten D M atmaktan da sıkıldım ve D M'ler benim için verimli geçti. Uçana kaçana one tap atıyorum, kafasına bir tane mermiyi koyuyorum, geçiyorum dediyseniz artık, diyorsanız yani bunu rekabete dayalı girebilirsiniz. Ondan sonra rekabete dayalı girmek zorunda mısınız? Değilsiniz. İsterseniz spike hücum girin, isterseniz tırmanış girin, hiç önemli değil. Oyundan çıkabilirsiniz. Yani oyunu oynamak zorunda değilsiniz ama hemen hemen her gün bu antrenmanı yapmanız gerekiyor. Hemen hemen dedim, Valorant'ı açıyorsanız bu antrenmanı kesinlikle yapmanız gerekiyor. Hemen hemen deme sebebim, o gün belki Valorant açamazsınız. İşten gelirsiniz, yorgun olursunuz, Valorant oynamak istemezsiniz. O zaman oynamayın tabii ki de. Ya da bu antrenmanı hiçbir şekilde yapmayın o zaman. O günler bırakabilirsiniz, paydos edebilirsiniz ama bu sizin gelişiminizi elbette yavaşlatacaktır. D M ile alakalı bir videoda çekeceğim çünkü bazı insanlar D M'yi gerçekten çok yanlış oynuyor. Biz D M'yi birinci olmak için, ikinci, üçüncü olmak için değil, biz D M'yi aim'imizi geliştirmek için oynamalıyız. Ve bununla alakalı da bir video çekeceğim. Muhtemelen bundan sonraki video o olacak. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu videoda bahsedeceğim her şey bu kadar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Çok temelden bahsettim aslında sizlere. Çok temel bir antrenman gösterdim. Fakat gerçekten verimli ve işe yarayacak bir antrenman. Bundan daha büyük, daha böyle ciddi bir antrenmanı, yani artık biz yücelik olduktan, immo olduktan sonra bizim artık aim'imizi gerçekten böyle aşırı canavara dönüştürecek bir antrenmanı ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Muhtemelen bir on beş günle otuz gün arasında paylaşırım o videoyu da. Neyse, videoyu buraya kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.